Selamlar ahali, Meri ben. Uzun süredir tenkit videosu çekmiyordum çünkü biraz özlemek istiyordum bu seriyi çekmeyi. İsterseniz kaldığımız yerden devam edelim ama devam etmeden önce şeyden bahsedeceğim. Bundan sonra muhtemelen her gün ya da iki günde bir video gelecek kanala. Bu yüzden kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kaldığımız yerden devam edelim.
Hocam bir sonraki sorumuz bizim onlara yine kendi çelişkileriyle alakalı. Genelde hocam bu maddeciler insanların özgür bir irade sahibi olmadığını söylüyorlar. Yani yer çekimine maruz kalan bir taş nasıl düşmek zorundaysa bizler de yani kimyasal tepkimeler nasıl bizi yönlendiriyorsa veya geçmişimiz veya şu anki anımızdaki etkenler bizi nasıl yönlendiriyorsa o şekilde kararlar veriyoruz ve o şekilde adım atıyoruz. Aslında bizim adımlarımız da özgür bir iradeye bağlı değil diyorlar. Bizim onlara sorumuz şu hocam.
Şimdi her şeyden önce burada bir kavram yanılgısı var, tıpkı önceki videolarda olduğu gibi. Çünkü özgür iradenin varlığını muhakkak fiziksel süreçlerle belirlenmemeye bağlıyor ama böyle bir zorunluluk mevcut değil. Yani bakın, bu felsefeye yeni giren ve özgür irade üzerine düşünen çok insanın yaptığı bir hata. Özgür irade ile determinizmin uyuşmadığını düşünüyorlar. Aslında şöyle bir akıl yürütme sürecinden bahsediyoruz bu argümanda. Eğer sizin eylemleriniz daha siz gerçekleştirmeden bilinebilirse o eylemlerin sahibi siz değilsinizdir, sorumlusu siz değilsinizdir, özgür iradenizle karar vermemişsinizdir vesaire. Yani geçmişiniz daha farklı olsaydı daha farklı davranırdınız veya şu an tam olarak böyle davranmanızın sebebi geçmişinizin X şeklinde oluşu, beyninizin bu şekilde çalışması, bu hormonları salgılamanız gibi sebeplere bağlıyorlar. Ama bence fiziksel süreçlerle eylemlerimin belirlenebiliyor oluşu benim eylemlerimi özgür iradeyle yaptığımı değiştirmeyen bir şey. Evet, genel sezgilerimiz bize şunu söylüyor. Eğer yarın ne yapacağın kesin olarak belliyse özgür iraden yoktur fikrinin ilk etapta makul olduğunu düşünüyoruz. Ama bunun neden makul olmadığını size küçük bir şekilde şöyle açıklayayım. Burada şöyle bir yanılgıya düşülüyor. Sanki benim eylemlerimin benden önce başka sebeplerinin oluşu o eyleme benim sebep olmadığım gibi bir yanılgıya düşüyoruz. Ama hayır, yine sebep ben olabilirim. Bakın, iki tane özgür irade tanımı var. Bir tanesi alternatif imkanlar prensibine dayanan özgür irade tanımı, diğeri gerekçe duyarlılığa dayanan özgür irade tanımı. Aslında çoğaltılabilir ama ana hatlarıyla bu ikisi üzerinden ilerlemek şu an için yeterli. Alternatif imkanlar prensibi tam şu an iki tane seçeneğin varsa ve hangisini seçeceğin belirlenemiyorsa, yani sen tercih yapabilecek durumdaysan özgür iraden vardır diyor. Bu akıl yürütmeye göre gerçekten de Mehmet Hocam'ın söylediği şey haklı. Eğer tüm kimyasal süreçleri bilirseniz, benim nöron haritamı çıkartıp nörotransmitter maddelerimin nasıl salgılanacağını önceden kestirebilirseniz, hangi hormonları salgılayacağımı bilirseniz, gerçekten de yarın ne yapacağımı veya bir sonraki eylemde ne gerçekleştireceğimi belirleyebilirsiniz. Ama bunu belirleyebiliyor oluşunuz benim özgür irademin olmadığını göstermez. Çünkü özgür irade alternatif imkanlar arasından tercih yapabilme değildir. Bakın, bunu şu şekilde anlayabilirsiniz. Frankfurt karşı örnekleri buna dair çok güzel örnekler, çok güzel veriler sunuyor. Örneğin şöyle bir düşünce deneyi sunuyor size. Varsayalım ki bir odanın içindesiniz ama odanın kapısı kilitli.
Bu yüzden dışarıdan bakan bir göz olarak odadan dışarı çıkamayacağınızı kesin olarak belirleyebilirsiniz, değil mi? Odadan dışarı çıkamazsınız. Kapıyı açmaya çalışsanız da çıkamazsınız. Odada kalmayı tercih etseniz de çıkamazsınız. Ama iki farklı durum düşünün. Bir tanesinde insanlarla sosyalleşmek istemiyorsunuz. Şu an havanızda değilsiniz. Dışarı çıkmak istemiyorsunuz. Canınız kitap okumak istiyor ve kapıya yönelmiyorsunuz bile. Diğerinde dışarı çıkmak istiyorsunuz. Kapıyı açıyorsunuz, açmak istiyorsunuz fakat kapının kilitli olduğunu fark ettiğiniz için dışarı çıkamıyorsunuz. Sanki birincisi özgür iradeyle verilmiş bir karar, fakat ikincisi özgür iradenize rağmen dışarı çıkamayacağınızı gösteren bir veriymiş gibi. Ama siz birinci durumu yaşıyorsanız, yani tamamen kendi akıl yürütme süreçlerinizle, kendi karakteriniz, o anki durumunuza bağlı olarak odanın içinde kalmayı tercih ettiyseniz, odanın dışına çıkmayacağınız önceden bilinebilmesine rağmen iradenizle karar vermişsinizdir buna. Ama diğerinde dışsal faktörler sizi engellediği için dışarı çıkamıyorsunuzdur. Yani aslında önünüzde iki farklı imkan yok, iki farklı olasılık yok, iki farklı ihtimal yok. Buna rağmen siz özgür iradenizle karar vererek odanın içinde kalabiliyorsunuz. Yani sizin dışarı çıkamayacağınız önceden belirlenebiliyor olmasına rağmen bir durumda özgür iradeyle karar verip diğerinde zorunlu olarak içeride kalabiliyorsunuz. Yani özgür iradeden bahsedebilmemiz için iki farklı ihtimal içerisinden tercih yapabiliyor oluşunuz zorunlu değil. Aslında olması gereken şey farklı gerekçeler halinde herhangi bir dış müdahaleye bağlı olmadan karar verebiliyor oluşunuz. Eğer benim herhangi bir eylemim benim akıl yürütme süreçlerimden, benim karakterimden, benim düşünsel ve bilişsel süreçlerimden kaynaklanıyorsa o şey özgür irademle verdiğim bir karardır. Ama farklı gerekçeler dahilinde farklı davranışlara giremiyorsanız özgür iradeye hiç değilse o konuda sahip değilsiniz demektir. Bu noktada girilen en büyük hata aslında şu. Eğer beyninin tüm yapısı daha önceden bilinebiliyor olsaydı, tüm süreçleri belirleyebiliyor olsaydık, senin yarın ne yapacağını kesin olarak belirleyebilirdik. İyi de bu eylemlerimin kaynağının ben olduğu gerçeğini değiştirmiyor ki. Aslında şöyle bir şeyden bahsediyorum. O şeye sen değil de beynin karar veriyor. Kardeşim beyin kimin beyni? Beni neden beynimden bağımsız düşünüyorsun? Beni neden vücudumda gerçekleşen kimyasal reaksiyonlardan, karakterimden, geçmişimden bağımsız düşünüyorsun? Ona sen değil geçmişin karar verdi. Geçmiş benim geçmişim. Karakter benim karakterim. Beyin benim beynim. Beni ben yapan şeylerden bağımsız düşünürseniz özgür iradenin olmadığını düşünebilirsiniz ama özgür irade eylemlerinizin kaynağının siz olduğu durumlar için geçerli. Yani tüm kimyasal süreçler bilinebiliyor olmasına rağmen özgür iradeye sahip olabilirsiniz. Çünkü sizi siz yapan şey zaten o kimyasal süreçler. Bu yüzden ben özgür iradenin olduğunu düşünen tayfadanım ve ona sen değil de beynin karar verdi fikrinin bir safsatadan ileri gidemediğini düşünüyorum. Bir taşı attığınız anda yere düşmek zorunda oluşuyla benim bir eylemi yapmak zorunda oluşum arasındaki fark benim bir beynimin oluşu, benim bir karakterimin oluşu, benim karar verebiliyor olmam, benim akıl yürütmelere sahip olmam, benim farklı gerekçelerde farklı davranabiliyor olmam. Ama bir taş bu yetilere sahip olmadığı için özgür iradeye sahip değil. Yani burada sorunun temelinde bağdaşmazcı özgür irade tanımı var. Determinizm ile özgür irade birbiriyle bağdaşmaz. Dolayısıyla özgür iradeye sahip değiliz gibi bir fikir üzerinden hareket ediyorlar.
Ama ben özgür irade ile determinizmin bağdaşabileceği kanaatindeyim. Bu yüzden sorunun temeli hatalı. Size göre insanlar özgür irade sahibi midir yoksa fiziksel olayların zorunlu sonuçlarına göre mi davranır? İnsanlar hem özgür irade sahibidir hem de fiziksel olayların zorunlu sonuçlarına göre davranır. İkisi birbirinin alternatifi değil, ikisi birbiriyle bağdaşır ve bir arada hareket edebilen şeyler. Bence en temelde sorunun varsaydığı şeyler hatalı.
Eğer sizler bu şekilde özgür iradeyi kabul etmiyorsanız, bu gruptansanız, tabii diğer gruptan olanlar da vardır ama bu gruptansanız, ruh ve özgür iradeyi kabul etmiyorsanız hiçbir şekilde,
Ruh ve özgür iradeyi kabul etmiyor. Bakın, ruhu kabul etmek ruhu kabul etmemek özgür iradeyi kabul etmemek anlamına gelmiyor. Hatta bence ruhla özgür iradeyi nasıl bir arada savunabileceğimiz tartışmalı bir konu. Çünkü her şeyden önce eğer bir ruhum varsa, fizik ötesi, madde ötesi, zamandan ve uzaydan bağımsız bir ruha sahipsem o şeyin benim bedenimi nasıl hareket ettirdiğine dair çok ciddi bir çıkmaz var. Buna zihin beden problemi deniyor ve çözebilen hiçbir felsefeci yok şu ana kadar ya da ben şahit olmadım. Ama son dönemlerde ve çağdaş felsefede dualizmi hiçbir felsefecinin, neredeyse hiçbir felsefecinin savunmayışından da aslında özgür iradenin ruha bağlanmayacağını hissedebilirsiniz. Neyse, devam edelim.
o zaman suçluların gerçekten suçlu olduğunu nasıl iddia edebilirsiniz? Ve İslam'a inananları nasıl hata yapmakla suçlayabilirsiniz? Çünkü onlar yani fiziksel veya kimyasal olayların sonucu olarak bunu mecburen yapıyorlar. Onlara da kızmamanız gerekir. Ve hiçbir suçluya ceza vermemeniz gerekir. Hiçbir suçluya suçlu kelimesini de kullanmamanız gerekir. Çünkü başıma düşen taşla bana kasti olarak vuran birisi arasında fark yoktur bu düşünce yapısına göre aslında. Bunu nasıl açıklıyorsunuz diye sormuşuz hocam. Aynı zamanda bu kötülük problemi, kötülüğün tespiti problemiyle alakalı.
Şimdi dediğim gibi ben özgür iradeyi kabul ediyorum ama bence bu soruyu özgür iradeyi kabul etmeyen kişiler de çok rahat bir şekilde yanıt verebilir. Çünkü bir zamanlar özgür iradenin olmadığını düşündüğüm bir dönemden geçmiştim ve hukuk sistemlerinin en temelinde suçluluk kavramında bir insanı cezalandırma sürecinin arkasında yatan sebeplerle özgür irade arasında zorunlu bir bağlantı olmadığı fikri beni bunu temellendirebilmeye itiyordu. Aslında şundan bahsediyorum. Bizler insanları cezalandırdığımız zaman evet özgür iradeyle o şeye karar vermiş olmaları önemli bir etken olabilir. Fakat suç kavramı, hukuk kavramı veya cezalandırma kavramı bunun ötesinde bir şey. Biz insanları cezalandırdığımız zaman ya onları toplumdan uzaklaştırmak için, ya onları topluma geri kazandırmak için ya da toplumun içinde bulunan bireyleri suç işleme konusunda caydırmak için gerçekleştiririz bu eylemi. Evet, bir suçlu tamamen fiziksel sebepler sonucuyla, hatta hiçbir özgür iradesi olmadığı düşünülse bile bir eylemi zorunlu olarak yapıyorsa Toplum refahını arttırabilmek amacıyla onu yine hapse atarsınız. Veya hapiste geçireceği sürelerle veya cezanın onun üzerinde yaratacağı etkilerle onu topluma geri kazandırabilirsiniz ve o topluma geri kazandırma süreci sayesinde daha refah bir topluma ulaşabilirsiniz. Bunun için onun özgür iradeye sahip olmasına gerek yok ki. Kaldı ki işte insanları neden suçluyorsunuz, onlara neden kızıyorsunuz diye soruyorsunuz. Ama özgür iradeyi kabul etmeyen kişiler size kızmayı da ben tercih etmiyorum diyecektir. Yani sorunun arkasında yatan varsayım soruya cevap olarak bile kullanılabilir burada. Ama hiç değilse şundan bahsedebiliriz. Bir insanı cezalandırmak veya bir insanı ahlaken yargılamak muhakkak onun özgür iradesini varsaymak zorunda değil. Bir tane otomatik silah her yere ateş açıyorsa daha iyi bir toplum inşa edebilmek için o silahı kapatabilirsiniz mesela. Ama söz konusu insanlar olduğunda kişiyi kapatmak yerine onu topluma geri kazandıracak yöntemler inşa ediyoruz ve bunun devamlılığı özgür iradeden bağımsız olarak sağlanabilir.
Karşıma geçiyor. Kendisinin iradesinin olduğunu varsayarak bana bir şey anlatıyor.
Yok, kendisinin iradesi olduğunu varsaymadan da size bir şey anlatabilir.
Sonra benim iradem olduğunu ve buna göre fikir değiştireceğimi varsayarak benden fikir değiştirmemi bekliyor.
Yo, tamamen zorunlu süreçlere bağlı olarak fikir değiştirmenizi bekleyebilir.
Yahu niye uğraşıyorsun?
Bazen kızıyor hocam.
Zorunlu olarak da kızıyor olabilir.
Tabii ya niye uğraşıyorsun? Yani senin de iraden yok. O görüşü seçmişsin o
Uğraşmak zorunda olabilir. Bakın fark ediyor musunuz? Özgür iradeye sahip olmayan bir insana bu soruları zaten soramazsınız. Anlamlı değil. Niye bunu yapıyorsun ki? Zorunda o zaman. Fiziksel süreçler onu bunu yapmaya zorunlu kılmış. Yani bu soruları sorarak onu çürüteceğinizi düşünüyorsanız hayır, çürütemezsiniz.
zaman. Benim de iradem yok. Ben de bu görüşü seçmişim. Benimle niye konuşuyorsun? Ya
Konuşmayı seçmiyor. <laughs> Bunu sonsuza kadar devam ettirebilirim.
konuşmanın zemini kayıyor alttan. İlginç.
Evet. Evet.
Oha! Kısa bir video oldu. İlk defa kısa bir soruyla karşı karşıya kaldık. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama özetlemek gerekirse, fiziksel olayların zorunlu sonucu olarak hareket ediyor oluşumuz özgür irademizin olmadığını göstermez. Özgür iradeye sahip olmadığımız varsayılsa bile hukuk sistemleri işleyebilir. Ve özgür iradeye sahip olmadığını düşünen bir insana iyi de kardeşim o zaman benle neden konuşuyorsun diye sormanızın bir anlamı yok. Çünkü zaten özgür iradeye sahip olmadığını düşünüyordur diyelim ve sonraki videoda görüşelim dostlar.